Keşke yes, açtı, Bunlar hepsi sağ kaldı. Ay ana, kimse kaçmadı ya. İşleri var çocukların. Hiç bitmedi işleri, hiç bitmedi. Hiç bitmez işler. Gel bakayım bana. Oy, ana yani her güne bu kadar söylenecek gücü, kuvveti nasıl buluyorsun? Vallahi bravo, maşallah ettim sana. Maşallah baba tabii. Oh, şimdi de gücümü kuvvetimi mi kıskanıyorsun? Oo, ben ne kıskanacağım ya? Ortada işte. Aa, ana sen bir dışarı çıksana bir hava al, bir bir komşularla dedikodu yap alışverişe git böyle bir rahatla. Ben şimdi de ben kendi elimde mi babayım? Allah bir elden ayakta düşse da bir bardak su bile vermez Ay niye vermeyeyim canım? Merak etme sen elden ayaktan düşersen ben bakarım sana. Bakarsın tabii bakacaksın kızım değil misin? Değil mi Erhan'ım? Değil mi oğlum? Bir Mesela küçük babaannen ne kadar küçük konuşuyor değil mi? Hiç susmayın ya. Hasan kız, anası, babası gelecekmiş. Hasan. Bak, anne ile baba geldi. Ablam ha. hakkını helal et. Hayır olur mu öyle şey? Da, ha, ha. Sizin renginiz mi gitmiş, hayırdır? Oh. Sağ ol. Hanife teyze, az daha gence vuruyordu, zor tuttular. Değil mi? Öldü mü? Yok. yaşlı başlı kadını içeri mi atacaklar şimdi? Yok. Yani Esma abla dedi ki ağır tahrik. Yaşı daha önce suç işlememiş olması ceza almaz. Alsa bile ertelenir. Ya kız aynı avukatlar gibi konuştun ha. Neyse hayırlısı olsun ne diyelim yani. Neyse ben gideyim de masalı emzireyim. Hadi geç haydi. hayırlısı olsun. Yedim nerede yenge? İyi. Ay onlara çok mühim bir görev verdim. Eren'le ilgileniyorlar. İyi, i̇yi, Oyalanıyorsa ben bir kumluğa gideyim. Tamam. İyi, hadi görüşürüz. Hadi Allah emanet ol, selametle.